Kilosu şu anda bin yedi yüz. Geldiğine göre kilo artışı da var. Gözleri de açıldı gördüğünüz gibi. Göz damlalarına devam ediyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Geldiğine göre e, hemoglobini altı seviyesinde şimdi.
Anneciğim. Güzel kızım. Elişim.
Çiğdem Hanım, e, bebeğimizi biliyorsunuz R O P nedeniyle e, Elazığ'dan buraya geldiniz.
Hı hı.
E, R O P ciddi bir hastalık. E, körlüğe kadar gidebiliyor tedavi edilmezse. Dün başarılı bir şekilde enjeksiyonu yaptık. E, kontrolleri yine devam edecek gittiğiniz yerde. E, İnşallah tekrar ihtiyacı olmaz. Şu an için genel durumu da iyi. E, İnşallah tekrar R O P gelişmez diye umuyorum. Lazer tedavisinde e, dezavantajı şu, lazer yaptığımız zaman ilerleyen zamanlarda görme alanı ile ilgili bir daralma söz konusu olabiliyor. Ama enjeksiyon yaptığımız zaman
Yani peki bu lazer de olmasa en son işlem ne olabilir mesela? Ya da ileri boyuta gitmesi.
e, lazer lazerle her şey halloluyor evre üçe kadar. Evre üçten sonra olursa zaten cerrahi ameliyat gerekiyor. Ağır ameliyata gerekiyor.
Cerrahi ameliyat.
Zaten evre üçü geçerse e, kör kalma ihtimali yükseliyor.
Van Eğitim ve Araştırma Hastanesi ilk günden beri hep söylediğimiz şey şu, bu bölgenin bir sağlık üssü olsun diye tüm çabalarımız. Bugün de bu, bunun bir örneğini görüyoruz. Hizmet verdiğimiz e, kesim gittikçe genişliyor. Daha önceleri çevre illerle sınırlıyken şu anda daha geniş bir yelpazeye hizmet verir duruma geliyoruz. E, bugün de işte R O P alanında, R O P bildiğiniz gibi e, önemli bir alan. E, yeni doğanlarda e, ileride bir körlükle karşılaşmamak adına e, taraması ve tedavisi güç ama mutlaka olması gereken bir e, merkez. Bizde de bu merkezimiz mevcut. Hem Van iline hem çevre illere hem de daha uzak yerlere hem tanı anlamında hem de tedavi anlamında tüm hizmetler e, bünyemizde mevcuttur.
Bebeğimiz prematüre retinopatisi tanısıyla bize geldi. Prematüre retinopatisi demek erken doğmuş bebeklerde göz damarlanmalarının henüz tamamlanmamış olması demek. Bu tamamlanma esnasında bazen problemler çıkabiliyor ve tedavi edilmediği zaman körlüğe kadar gidebiliyor. E, bu bebeğimiz de biz evre üç aşamasında bize danışıldı. Biz de hastamızı kabul ettik. E, Van Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi olarak e, hastanemizde retinopatinin e, tedavisi yapılmaktadır. Bebeğimizde de e, göz içi enjeksiyon yani iğne yapımı yaptık. E, bu iğne ile beraber damarlanmayı azaltarak bebeğimizin göz sağlığına kavuşmasını umuyoruz.
Her şey için çok çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederiz, geçmiş olsun.